Sen yanlış şeyi yapmışsın sanırım, o yüzden. Bunu yapmayacaktık. Küçükleri yapacaktık ya, o gözüme gitmişti. Evet, bunlar
Belirgin farklılıklar görmeye başladık. Bize geldiğinde ikinci katı yürüyerek çıkamayan hastalarımız dördüncü kattaki odasına yürüyerek çıkmaya başladılar. Özellikle astım hastalarında konuşurken bile efor sarf etmekte zorlanırken şu an rahatça konuşabildiklerini izliyoruz, görüyoruz. Kendileri de bunu ifade ediyorlar. Yürüyüş mesafelerinde artışları oldu. Daha uzun metreler yürüyebiliyor hastalarımız. Geldiklerinde yaptığımız yürüyüş testlerini programın bitiminde tekrar uygulayacağız. Orada da kanıtlayacağız bu gördüğümüz sonuçları. Hastalarımızın mukus artışında belirgin bir artış izledik. Daha önceden balgam çıkaramayan hastalar rahat balgam çıkarmaya başladılar. Sigara içenlerde özellikle antrakoz dediğimiz akciğerde siyah birikimler olmaktadır. O birikimlerin yavaş yavaş dışarıya atılmaya başladığını, balgamla beraber geldiğini görmeye başladık. Şu an için olumlu sonuçlar almış bulunmaktayız. Biz şu anki KOAH astım hastalarında da bu %50'ye yakın bir iyileşme izlediğimizi söyleyebilirim. Efor kapasitesinde artış izledik. Evet. Tuz terapisinin aslında hastalığın hastalık durumu ne kadar ileri ve ağırsa o kadar fazla yanıt verdiği gösterilmiş. Biz de böyle izledik. Aldığımız hastalardan bir kısmı ağır KOAH ve ağır astım hastalarıydı. Onlarda daha fazla fayda gördük gerçekten.
Ben geldiğimde sürünerek geliyor desen yani buna doğru koydu çünkü ben zor geliyordum. Ben geldim otogardan aldılar. Buraya geldim, burada da yani zorla aşağı indim. Şimdi yine rahat yeniyorum ve 6 sefer 7 seferde yukarı çıkarken 2 seferde çıkmaya başladım. Bir de benim ciğerlerde şimdi üşüme var. O hep geçerse ben herhalde tek seferde çıkar, birkaç gün sonra da koşarak çıkacağım. Ben inanıyorum yani.
Yaptın mı?
Ne gitti gözüne Nevzat amca? Evet, nazar çektiler ya sana, nazar değmişti. Peçeteyle silelim mi Nevzat?
30 seneye yakındır KOAH hastasıyım. Bir haftadır buradayım ve ben daha ilk geldiğim günden beri temiz hava çekip buradaki tedaviden çok yararlandım. Çok beğendim, çok hayran kaldım ben böyle bir sisteme, böyle tesise. Keşke bütün Türkiye duysun da, bütün Türkiye tanısın da, bütün KOAH hastaları rastgele yerlere gitmesin, rastgele ilaç kullanmasın, buraya gelsinler.